Çok değerli Çandırlılar, seçim karargahımızda olan kıymetli hemşehrilerim, sesimizin ulaştığı cami yanında, kahve önünde, köşelerin arkasında, biraz da dükkanların içinde dinleyen çok değerli Çandırlılar. Hepinizi bu güzel günde Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cümlenize sağlık ve sıhhatler diliyorum. Hayırlı uzun ömürler diliyorum. Şimdi bugün Allah kısmet etti. Yeniden Çandır'da sizlerle birlikte olduk. Çandır'ın Yozgat'ımızdaki siyasi hayatımızda benim açımdan çok önemi var. İlk Çandır'a geldiğimizde Çayırlan tarafından gelmiştik. Allah rahmet eylesin. Nadir Ağa vardı o zaman. Bakkal dükkanı vardı. Büyükçe bir dükkandı. Nadir Ağa'ya o zaman uğradık. Neden Nadir Ağa'ya uğradık? Çünkü benim amcam Ali Kayalar avukat, o da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Adalet Partisi'nde siyaset yapan birisiydi. Nadir Ağa da Adalet Partisi'nin buradaki ilçe başkanlığını yapan, aile olarak da destek çıkan biriydi. Ona geldik. İlk Çandır'la ilgili bilgiyi de ondan almıştık. Sonra Çandır'da çok tanıdıklarımız oldu, arkadaşlarımız oldu, dostlarımız oldu. Birlikte Çandır için hizmet etmeye gayret sarf ettiğimiz ilçe başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz ve muhtarlarımız oldu. Onlarla birlikte elimizden geldiği kadar Çandır için gücümüzün yettiğince çalışmaya gayret sarf ettik. Kimi gün oldu, yollarımızla ilgili ihtiyaçlarımızı yapmaya çalıştık. İşte bugün Sarıkaya tarafından geldik, Baba Yağmur'dan sonra bu tarafa doğru döndük. İfade edilen o ki bizim yaptığımız yollar hala aynen devam. Bu bir açıdan memnuniyet veriyor. Demek ki bir şeyler yapmışız. Bugün aradan biraz zaman geçti, az bir zaman da değil. Bu süreç içerisinde yapılanları ve yapılmayanları değerlendirme imkanını elde ediyoruz. Gün geldi, Büyük Kışla'da, başkanımız şimdi herhalde Kayseri'de oturuyor. Evet, başkanlarımız. Onlarla birlikte o civardaki hizmetlerimizi yapmaya çalıştık. Çandırlı'nın insanı Dik duran insandır. Çandırlılar özü sözü birdir. Kolay öyle başta eğmezler. Bu dik duran insanlar o zaman bizden dediler ki Çandır biraz kıyıda kalıyor. Çandır'ın daha fazla hizmet alabilmesi için kasaba hüviyetinden kurtulması gerekir. Biz o dönemde Yozgat'ımızda da Türkiye'de de bir takım kasabaları ilçe yaptık.
Abi ister istemez
Ama size çok net olarak bir şey söyleyeceğim. Dört köyle ilçe olan, dört köyle ilçe olan Türkiye'de başka bir kasaba yoktur. Bunu bugün de söylüyorum. Dört tane köy var. Çandır'da ilçe oluyor. Bu tekrar ifade ediyorum ki Türkiye'de tek olan bir şeydir. Ama sizin o zamanki muhabbetiniz, o zamanki sıcaklığınız, o zamanki isteğiniz, gönülden yaptığınız desteklerinizle mecbur kaldık. Biz de o zaman bu ilçeliği Allah kısmet etti, halledebildik. Burada bir büyük böyle yüksek yüksek konuşma yerleri kurdunuz ilçe olduktan sonra ve buraya Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en önemli siyasilerinden birisi olan rahmetli Turgut Özal da sizin ilçeliğiniz için geldi. Şimdi o dönemlerden bu dönemlere aradan tabii ki birçok seçimler geçti. Bu seçimlerde insanımız kendi görüşleri doğrultusunda, kendi istekleri doğrultusunda bir karar verir. Biz bu kararlara her zaman saygılı olduk. Ben şimdi Yozgat'ta ilçelerimizi, beldelerimizi, köylerimizi gezerken şunu ifade ediyorum. Açık seçik ifade ediyorum. Hiçbir zaman Yozgatlı'yı ayırmadım. Şu partili, bu partili demedim. Oy verdi, vermedi demedim. Elimizden geldiği kadarıyla Yozgat'ımızın her tarafına, Çayıralan'ın Yaya Sarayı son köydür. Boğazlıyan'ın Hasinlisi, Yerköy'ün Besere, Akdağ Madeni'nin Bozüyük Ardıcalanı, Alicik Köyü, ifade etmek istediğim Kadışehir'in Hanözü, yani sınırları çiziyorum şimdi, en dıştaki köyleri. Bunların hepsinden başlayarak 600 civarındaki köyümüze hizmet ettik. Bizim işimiz sadece hizmet oldu. Ben şimdi Yozgat'ı geziyorum. Hiç kimseyle, hiçbir siyasi partiyle benim bir Böyle televizyonlarda da izliyorsunuz. Karşılıklı polemik yapma konum yok. Bu benim alışkanlığım değil. Çünkü biz milletimizin işiyle ilgiliyiz. Yani partilerin biri birine bir şey dedi, biri birine bir şey dedi. O benim işim değil. Yapanlara da Allah kolaylık versin. Bir şey demiyorum. <laughs> Adayların hiçbirisiyle herhangi bir konumuz yok. Hepsini de tebrik ediyoruz. Çünkü hepsi bir göreve talip olmuşlar. Seçecek olan millettir.
Soylu gibi kendini aşağı düşürme, boş ver belki.
Zaten düşürmüyor. Şimdi şunu yalnız ifade edeceğim. Yozgat'ta biz hizmete dayalı bir politika yaptık. Bu tabii Yozgat küçük yer değil. Yani Yozgat 14 ilçesi var. Bizim zamanımızda 52 idi belediye, şimdi belediyeler düşürülmüş. Bizim köyden yaptığımız belediyeler var. Onlar şimdi düşürülmüş. Belediye sayıları azaldı şimdi. Ama köy birleşim yerleri, yerleşim yerlerimiz devam ediyor. Yozgat'ın işi çok. Ben şimdi her tarafı gezerken şunu görüyorum. Gerçekten bu 14 Mayıs'tan sonra çok ağır bir yük var. Bu Yozgat'ta da var, Türkiye'de de var. Özellikle Türkiye'de şu anda 14 Mayıs sonrasında inşallah görünen o ki özellikle büyük şehirlerden başlayarak bir rüzgar esiyor. Millet İttifakı ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olarak bir görev alacak. Milletimiz sanki öyle bir görev verecek gibi gözüküyor. Ama iş çok zor. Bakın bugün sabah buraya gelirken birlikte çalıştığımız ekonomistler var. Bize de bugün sabah attıkları bir görüntü var. Gençlere söylüyorum özellikle bunu. Bu görüntüde Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu, burada birçok insan belki ilgilenmeyebilir ama eksi 70 milyar dolar. Bu 40 milyar, 50 milyar gibi telaffuz ediliyordu. Bugün itibarıyla Merkez Bankası'nın eksi kasasındaki eksi 70 milyar dolar. Bunu siz belki biraz şuradan da daha iyi bilebilirsiniz. Yeni bu bankadan eğer nakit para alanlar varsa 200 liralıkların hepsi jilet gibi oldu. Yani hafif şey yaparsanız el keser. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki bize ne işte Basmışlar, ben paramı alıyorum. E o öyle değil. Eskiden bir tabir vardı, para pul oldu diye. Şimdi para pul olmaya gidiyor. Hayat pahalılığından hepiniz şikayet etmiyor musunuz? Ediyorsunuz. Hayat pahalılığı dediğimiz bu işte. Eğer bir devlet iyi yönetilmez ise bu yönetilmemeden dolayı ekonomiye gelen sıkıntılar, o sıkıntılar da bizim bakkalımıza, berberimize, minibüsçümüze, traktörcümüze, çiftçimize, çiftçinin ilacında, çiftçinin tohumunda, çiftçinin mazotunda, velhasıl onunla ilgili olan her konuda da girdi olarak maliyetleri artar. Şimdi bakın biz Mayıs'ın şimdi 10'u 11'iyiz değil mi? Bugün 11'i. Ha, bugün 9 mu? 10'u diyelim. 9'u 10'u diyelim. Mayıs'ın 9'u 10'u ben Tarım Bakanlığı yaptım. Mayıs'ın 9'u 10'u en geç 15'i ile 20'si arasında en geç buğday fiyatlarının açıklanması gerekir. Açıklanmazsa ne olur? Bu geçtiğimiz dönemlerde yaşadığınız gibi açıklanmadığı zaman çiftçi tüccarın kucağına düşer. Tüccar ne fiyat verirse ihtiyacı var, o fiyata buğdayını verme durumunda kalır. Siz bunu Ağustos sonunda açıkladığınızda da tüccarın deposundaki buğdaylar devlete bu sefer gider ama çok yüksek fiyattan gider. Bunların hepsi yaşandı ve yaşanıyor. Onun için ifade etmek istiyoruz ki sanayi konusu Türkiye'de çok önemli. Yozgat'ımızda daha da önemli. Şimdi burada değerli başkanlarımıza ben sordum. Bir söyleyin bakalım dedik. Nedir bizim şimdi Çandır'da insanlarımızın durumu? Birincisi işsizlik. İşsizlik Yozgat'ın genelinde de var. O yüzden de şimdi büyük kışla Kayseri'de oturuyor. Ben geçenlerde gittim Kayseri'ye. Yani merhaba edenlerin çok büyük bir kısmı bizim bu çevrelerden geliyor. Peki bunlar neden geliyor acaba? Bunu da düşünmemiz lazım. Yani sadece şu şu olsun demekle olmuyor. Eğer hiçbir şey yapılmadığı halde 3 seçim, 4 seçim, 5 seçim aynı oyla destekleme yaparsanız siyasiler şunu düşünür. Ya bizim oraya bir şey yapmamıza gerek yok. Yapsak da yapmasak da nasıl olsa bizim siyasi gıdamız geliyor. Bizim siyasi gıdamız geliyorsa mesele de tamam oluyor. Yani şimdi sandık dediğimiz, seçmen dediğimiz her seçimde bir değerlendirme yapması lazım.
Her seçimde kime oy veriyor, niye oy veriyor bunu düşünmesi lazım. Bu düşünmeyi eğer eksik yaparsak o eksikliğin zararı da bizedir. Hepimizedir. Yozgat'adır, ilçemizedir, beldemizedir. Ama velhasıl topyekun hepimizedir. Ben biraz önce şunu dedim. Bizim Yozgat'ta hiçbir, yani bir siyasi parti olarak bir göreve biz talibiz. Göreve tabirini hep kullanıyorum. Siz bir görevlendirme yaparsanız, kendinize avukat tutar gibi bir vekil olarak yeniden görevlendirirsiniz. Biz eskiden nasıl çalışmışsak, şimdi belki daha da iyi çalışabilme imkanını elde ederiz.
İnşallah.
Evet. Şimdi bunu söylerken şunu da söylemek mecburiyetindeyim. Ankara'da 81 vilayet Ankara'dan yardım istiyor. Ankara'dan yatırım istiyor. Ankara'dan kendi iline destek almak istiyor. 81 vilayet. Vilayetlerin hepsi oraya gelemiyor. İşte dedik ya vekiller var. Vekiller orada gelecek. Bu vekillerin tecrübesi çok önemli. Eğer oradan 81 vilayetin hepsine her şey verilmiyor. İle daha fazla alabilmek için, ilin sorunlarını daha iyi halledebilmek için tecrübeli insanlara ihtiyaç var bir.
Senin gibi yiğide ihtiyaç.
İki, tecrübenin de ötesinde bir il, toprak, Bozok yaylası, boz toprak sevdasına ihtiyaç var. Bunların hepsini siz ayırabilecek durumdasınız. Yeter ki bir vicdan muhasebesi içerisinde değerlendirme yapalım. Partiler gelir geçer.
Oraya gittim mi bizleri unutmasın.
Sizin yani şimdi ben kendimle ilgili hiçbir şey demiyorum. Ben şimdi bütün Yozgat'ı da dolaşıyorum. Allah'a çok şükür hemşerilerimiz büyük bir ilgi gösteriyorlar, büyük bir sevgi gösteriyorlar. Belki sevgi kadar daha önemli saygı da gösteriyorlar. Bunların içinde mesela belli sıkıntılarından dolayı oy veremeyecek olanlar da var. Onlara da biz de saygı gösteriyoruz. Mesela şimdi buraya oturduğumuzda ifade ettiniz, bazı korkanlar var dediniz, gelemiyor dediniz. Şimdi bu korkanlar lafı çok önemli. Bu seçimin en önemli konusu korkma. Peki siyaset korkutmak için mi yapılır? Siyaset insanların üstüne baskı kurmak için mi yapılır? Demek ki burada siyasetin genelinde bir sıkıntı var. Bu seçim Korkunun ortadan kaldırılması seçimidir. Korkunun def edilmesi seçimidir. Özgürlük seçimidir.
Yani hukuk, adalet.
insanların Adalet seçimidir. Adalet kavramı, bakın adalet kavramı bizde kullanılıyor ama biraz da şöyle kullanılıyor. Yani sadece sanki mahkemelerde yargılama sırasındaki gibi de anlaşılıyor dar manada. Gerçi hoş, biz sizi ilçe yaptık, adliyeniz vardı, şimdi adliye var mı?
Yok, yok, yıkıldı.
E peki soran var mı mesela gelenlere? Diyor musunuz ki Bizim adliye var da adliye nereye gitti?
Yok. Gelenlere diyor ki Çandır senden gurur duyuyor diyor. Adını soruyorum, bilmiyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı
Onları da arada söylemek lazım. Şimdi adalet kavramı şu. Yozgat'ta da çok gezerken özellikle gençlerden söyleyenler var. Ne söylüyorlar? Diyorlar ki biz yazılı imtihana girdik. Yazılı imtihanda ben 90'ın üzerinde yazılıda kazandım. Ama mülakata giriyoruz, 60 alanlar işe giriyor. İşte bu da bir adaletsizliktir. Bak, adaletsizliktir. Yani adalet kavramı çok geniş. Onun için ifade ediyoruz ki Türkiye'de yeniden baskının, korkunun kalktığı, insanların düşüncelerini açıkça ifade ettiği, isteklerini açıkça ifade ettiği yeni bir dönemin başlaması lazım. Bu yeni dönemi başlatacak olan sizlersiniz. Bu yeni dönemi Türkiye'de uygulanabilir hale getirecek olan sizlersiniz. Bu da sizin görevlendirmenizle olacak. Sizin seçiminizle olacak. Şunu ifade ediyorum, hiçbir şekilde bir oy veriyorsanız bu aday veya partiler için değildir. Neticesi kendiniz içindir. Eğer umursamaz bir şekilde oy kullanırsınız veya çok önem vermeyebilirsiniz veya sadece particilikle ilgili olarak oy kullanırsınız, biliniz ki onun neticesi sizedir. İnşallah bu önümüzdeki seçimler, artık önümüzdeki de derken hafta sonuna geldik. Hafta sonundaki seçimde de Çandır'da, Çayırlan'da, Yozgat'ta bir karar verecektir. Bu vereceği karar da herkesin hayrına olsun diyoruz. Bizim işimiz hayır.
Sayın Bakanım, telefon çalacak.
Bizim işimiz Güzel dilek.
Telefon çalacak.
Acı acı çalacak. Herkes
Hayırlısı bakalım inşallah. Hayırlısı. Türkiye'nin işi ifade ediyorum tekrar çok zor. Türk ekonomisi çok zorda. Zorda olmasının nedeni tamamen ben söyledim, ben yaptım, böyle olacak inatlaşması yüzünden. Bugün ben mevcut milletvekillerinin, yani şu anda artık görevleri hafta sonu bitecek olan, özellikle iktidar tarafında olan milletvekillerine geçtiğimiz dönemde çok üzüldüm. Çünkü hiçbir işi yapabilme imkanları yoktu. Neden yoktu? Burada geldi diyelim ki Çandır'da geldilerse şayet veya geliyorlarsa sizden istekler aldılar, Ankara'ya gittiler. Ankara'da bürokrata telefon ediyorlar genel müdürüne, genel müdür telefona çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Milletvekilinin önemi yok. Meclisin önemi yok. Çıksa ne olacak, çıkmasa ne olacak? Yani milletvekili ve meclis tamamen gücünü, kuvvetini yitirdi. Milletvekili ve meclisin gücünü, kuvvetini yitirmesi işte o gideceğiniz sandıkta sizin gücünüzün de azalması demektir. Çünkü meclis ne kadar güçlü olursa sizin haklarınız, sizin istekleriniz o kadar yerine getirilir. Şimdi bir tek adam rejimi var. Bu tek adam rejimi ne söylerse bakanlar da oraya bakıyor, bürokrat da oraya bakıyor. Oradan ne çıkarsa ona göre kulaklarını kabartıp onu dinliyorlar. Şöyle bir söz çok Türkiye'de artık yerleşti. Bu Marmaris'te bir yangın oldu. Televizyonda herkes de izledi. Allah bir daha da yangın vermesin, hiçbir yerde vermesin. Bakana soruyorlar, televizyoncu uzatıyor, diyor ki işte hani yangın var, gelmişsiniz, ne yapıyorsunuz? Diyor ki Cumhurbaşkanımız talimat verdi, yangını söndüreceğiz. Peki vermese? Vermese bakacağız. Yani işin hangi boyuta geldiğini anlatmak istiyorum. Çok güzel bir şeydir, çok güzel bir örnektir.
Depremde
Tamam, depremi de siz örnek veriyorsunuz. Depremde aşağı yukarı 36 saat falan sonradır. Belli bu konuda ihtisas sahibi olan kurumların depremle ilgili çalışmaya başlaması.
Belediyeleri devletten önce, hükümetten önce.
Evet, Aynen öyle. Adana onlardan önce. Evet. Şimdi bunlar Şunu gösteriyor. Sistemde bir sıkıntı var. Yönetimde bir sıkıntı var. Şimdi seçim gene geliyor. Ya bu sisteme, yönetime devam edeceğiz, kimse de bir şey demeyecek. Veya diyeceğiz ki bir değişim zamanı gelmiştir. Şimdi artık bu değişimi 14 Mayıs akşamı ülkemiz, Türkiye'miz ilan edecektir. Değişim yapıldı. Bak ben çok açık konuşuyorum. Aradan süre neyse 3 sene, 4 sene, 5 sene süre geçti. Yeni gelenler bunu yapamadı. Veya istediğiniz gibi yapamadı. Onu da indireceksin. Onu da indireceksin. O zaman sizin gücünüz var. Ama sen 21 senedir bütün Türkiye'de 81 vilayet var, Yozgat. Bütün Türkiye'de ya 5. 6. 7. oldu oy vermede, 8. olmadı. Bütün Türkiye'de 81 vilayette 5. 6. 7. oldu, 8. olmadı. Veya diyeceksiniz ki biz böyle devam edeceğiz. Ona da kimse bir şey diyemez. Niye? Saygı. Yani millete saygı göstereceğiz. Hep birlikte ama benim ifade etmek istediğim, gelin Türkiye şimdi yeni bir döneme giriyor. Bu dönemde Yozgat olarak da biz de Türkiye'den ayrılmayalım. Çandır'da ayrılmasın, Yozgat'ta ayrılmasın. İnşallah Allah hayırlısı olan neyse onu bize nasip ve kısmet etsin diyoruz. Bu seçimin en sıkıntılı tarafı zaman yok. Biz de ilçelere bakın daha Çandır'a bugün gelebildik. Seçime kadar da artık gelemeyiz. 3 gün var. Çandır'a da kısmetse şimdi gideceğiz. Daha gidemediğimizde çok yer var. Çandıra diyorum, Çayıralan'a. İkisi benziyor, Çayıralan'a. Evet, şimdi gidiyoruz Çayıralan'a. Çayıralan'a da kısmetse daha ilk gideceğiz bugün. Oraya da daha sonra gidemeyiz. Ama inşallah seçimlerden sonra, ben hiçbir zaman seçimlerden seçime gelen birisi olmadım. Her zaman küçük veya büyük veya hiçbir şey olmasa da ziyaret eden birisi oldum. Eğer bir görevlendirme de yaparsanız biz bu görevimizi Ankara'da da Yozgat'ta da elimizden geldiği kadar yaparız.
İnşallah.
Yozgat'ta iki sen biz ikiye razı değiliz ama. Biz ikiye razı değiliz ama. Yozgat'ta sözlerimin başında şunu dedim. Ben siyasi parti ayrımı veya şuraya oy verdim, oy vermedim şeklinde Yozgatlımızda hiçbir ayrım yapmadım. Bundan sonra da yapmam. Bunu açık söylüyorum.
Ama ben Yozgat'ın, yani Yozgat'ta siyaset yapmadım. Alışılmış manada siyaset yapmadım. Yalnız Yozgat'ın dışı Kırıkkale hududuna girildiği zaman Lutfullah Kayalar Yozgatlı bir siyasetçi olarak Türkiye genelinde siyaset yaptı ve gene yapar. Gene de yapacağız. Bunu da söylüyorum. Gene de yapacağız. Ama Yozgat'ın dışında şimdi orada da güçlü olmamız için buradan da güçlü gitmemiz lazım. Çünkü şeye bakıyorlar. <laughs> Tabelaya bakıyorlar. Allah hayırlısını versin. Bizim, tekrar ifade ediyorum, hep isteğimiz ve dileğimiz insanlarımızın mutlu olması, ilimizin, ilçemizin, köylerimizin daha müreffeh, daha işlerinin iyi görüldüğü bir döneme sahip olmamız. Onun dışında da bir isteğimiz yok. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyoruz ve Çayırhan'a gidiyoruz.
Evet, şey, çok güzel olacak. Peki, evet, bir de bir şey soracağım. Şu Erzurum'da tiyatro olmuş ya, şu taşlamada, ondan bir tane bir şey konuşsam.
Şimdi bak, sen Erzurum'u soruyorsun, taşlamayı soruyorsun.
Tiyatro olmuş orada, taşlama olmuş.
Ben İnanın, inanın, bak bu siyasi polemik işine girmek istemiyorum. Ama şunu söyleyelim. Kötü bir şey yapan o kötülükten hiçbir şey kazanmaz. Kötüler hiçbir zaman kazanamaz. Aksine bence mesela ben o işi yapanlarla ilgili bir siyasetçi olsam önlerine geçmek isterdim veya teşvik ediciyseler, işte lafları şimdi lafı açınca laf gidiyor. Teşvik ediciyseler de çok yanlış yapıyorlar. Çünkü oradaki beş taş Türkiye'nin her tarafında oldu 5000 taş. Anlatabildim mi? Bak tekrar diyorum. Tekrar diyorum. Kötülükten hiçbir şey çıkmaz. Kötü düşünceden hiçbir şey çıkmaz. Baskıdan hiçbir şey çıkmaz. Korkudan da artık siz de çıkın.